Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi telefonların büyük bir sıkıntısı olan şeyi konuşacağım. Bu kalibre sıkıntısını. Arkadaşlar, benim telefonumda daha demine kadar bir kalibre sıkıntısı vardı. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, pusula çalışmıyordu. Yani böyle belli bir derecede sabit kalmıştı. Ondan sonra bu jiroskop da çalışmıyordu aynı şekilde yan taraftaki. Ve ben ne kadar gidersem gideyim arkadaşlar, yürüdüğüm için hani sıfır adım attım sayıyordu. Ben de bu kalibre, yani telefon kendini şey yapmıyordu, yani olduğu yeri bilmiyordu. Telefon hareket ettiğini anlamıyordu. Yani ben de ne yaptım? YouTube'a girdim ve yazdım. Dedim ki ayrıca otomatik döndürme de açılmıyordu. Yani mesela şunu mesela kapattın ya şu anda. Bunu açıyorsun ve döndürmüyordu arkadaşlar. Telefonu yatay yapmıyordu. Şu anda yapıyor. Çünkü neden düzelttim. YouTube'a yazdım. Xiaomi telefonlarda otomatik dönmüyor gibi. Ondan sonra jiroskop sıkıntısı gibi yazdım. Arkadaşlar, hepsini teker teker denedim. Ama yapamadım. Nasıl yaptınız diyeceksiniz arkadaşlar. Kimisi YouTube'da demiş ki, ayarlara girin. Erişilebilirlik falan filan, oraya basın, 5 kez basın, şunu yapın, bunu yapın, geri bildirim gönderin. Ondan sonra efendime söyleyeyim, ayarlara girin aynı şekilde. Ondan sonra başka bir yerlerden ayarlı bir sürü şeyler izledim. Aşağı yukarı 10 tane taktik denedim. Hiçbiri olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun tek çözümü ne biliyor musunuz? Bakın, oradan buradan duyduğunuza inanmayın. Bak, tek çözüm bunun, kesin ve net söylüyorum, bunun tek çözümü telefonu açıp kapatın arkadaşlar. Şimdi bu size biraz komik gelmiştir. Bakın arkadaşlar, Türkler biliyor bu işi. Bakın, Türkler biliyor bu işi. Telefonu abi açıp kapattığım an girdim ki her şey normal arkadaşlar. Yani size de olursa lütfen yani oradan buradan şuraya girin buraya girin, yani denemeyin bile. Tek çözüm bu. Arkadaşlar görüşürüz. Siz de videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu taktiğimden sonra umarım işinize yaramıştır. Umarım. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.